Evet arkadaşlar, artık Exchange 2013 makinamı ortamdan gönül rahatlığıyla kaldırabilirim. Öncelikle yapacağım işlem ne olacak arkadaşlar? Server kısmına geliyorum. Gördüğünüz gibi iki tane makinem var. Burada Exchange 2013'e dair database'leri sistemden kaldırıyorum arkadaşlar. Artık bunların üstünde hiçbir datam bulunmuyor. Ve sistemimde Exchange 2013'e bağlantı sağlayan hiçbir bileşenim yok artık. Gönül rahatlığıyla Mailbox database'imi kaldırıyorum arkadaşlar. OK diyorum. Ardından 2013 için oluşturmuş olduğum database'i de kaldırıyorum. OK diyorum. Ve Mail Flow bölümüne geliyorum arkadaşlar. Var olan, oluşturmuş olduğum daha önceki 2013 için var olan Send konnektörümü de ortamdan kaldırıyorum arkadaşlar. Ve son olarak Exchange Public Folder loglarını sileceğim. Program Files, Microsoft Exchange versiyon 15, Logging ve burada Public Folders'ın içerisine geliyorum ve buradan loglarımı siliyorum arkadaşlar. Evet. Artık Exchange Server'ımı ortamdan kaldırabilirim. Bu işin en kolay kısmı Settings diyoruz, Control Panel diyoruz ve Uninstall Program bölümünden Exchange Server 2013 Cumulative Update 12'yi sistemden kaldırmak istiyor muyum? Uninstall diyorum. Tekrar işlemden önce bir etrafıma bakayım. Buraya hala var olan bir bağlantım var mı? <laughs> Patlamayalım arkadaşlar. Bakıyorum, evet. 2010'a giden hiçbir bağlantım, 2013'e giden hiçbir bağlantım yok arkadaşlar. Artık 2013'ümü sistemden kaldırabilirim. Next diyorum. Bir ön incelemeden sonra uninstall yapmama izin verecek arkadaşlar. Evet. Analiz yapıldı ve artık uninstall diyerek Exchange 2013'ü hayatımızdan çıkartıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Exchange Server'ım 2013 Cumulative Update 2012'yi başarılı bir şekilde uninstall ettim. Finish diyorum ve gördüğünüz gibi artık bu makineden Exchange 2013 Server'ım tamamen kaldırılmış oluyor. Bir restart edelim makinamızı. <clears throat> Active Directory'mize gelelim. Buradan servisler, Exchange, Serdar Organizasyonu, Administrative Groups, buradan da Server. Evet, Exchange Administrative Group'un altına geldiğimiz zaman ortamda artık sadece bir Exchange Server 2016'mın olduğunu, Exchange 2013 Server'ı ortamdan kaldırmış olduğumu görebilirsiniz arkadaşlar. Artık yapımda sadece tek bir Exchange Server var. O da Exchange 2016. Hemen şurada Outlook'larımızı da bir kapatıp açalım. Mail gönderip alıp verelim. <clears throat> Sistemlerimizin sağlıklı çalışıyor olduğunu beraber görelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Exchange bağlantıları yapıldı. Public folder erişimleri gerçekleşti. Gördüğünüz gibi. Ve son kontrol olarak Connection Status bölümünde bakıyoruz. Hepsi 15.1. Hemen aynı işlemi burada da gerçekleştiriyorum. Bağlandıkları bütün makineler 15.1. Evet. Artık gördüğünüz gibi sistemim tamamen 2016'ya migrate edildi arkadaşlar. Hemen buradan bir mail yollayalım karşı tarafa. Gördüğünüz gibi Açelya'dan geldi. Reply diyelim. OK diyelim.
Evet. Evet arkadaşlar. Exchange Server Migration serisini tamamlamış olduk. Yaptığımız bu çalışmada neler vardı? Son bir kontrol olarak gözden geçirelim isterseniz arkadaşlar. Yapımızı gözden geçirelim arkadaşlar. Bu makale serisine Exchange 2003 ile başladık. 2003'ü kurduk. Ardından 2007'ye migrate işlemini gerçekleştirdik. 2003'teki bütün mailbox'ları 2007'ye taşıdık. 2007'den 2013'e aktardık arkadaşlar. 2010 ve 2007 ile yapacağınız migration işlemleri 2007 makalemde anlattığım işlemlerle birebir aynı. Makalemin başında da söylediğim gibi tek fark, public folder taşırken bir noktada farklı bir komut giriyorsunuz. Onun dışındaki bütün adımları aynı arkadaşlar. Ve son olarak Exchange 2013'ü 2016'ya taşıdık ve Exchange'in bütün versiyonlarını birbirlerinin üzerine migrate ederek son versiyona kadar getirdik arkadaşlar. Umarım faydalı bir çalışma olmuştur. Bir başka makalede görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar dilerim.